Merhaba arkadaşlar. Geçen derste e, bir tane dolap yapmıştık ve ondan sonra da bu dolaba bir kaplama eklemiştik. Bu bölümde ise yine bir objeyi modellemeye çalışacağız. Ki modellemeye çalışırken farklı araçları ve e, ne şekillerde kullanabileceğimizi görelim. Yoksa hani buradan işte her aracı teker teker, e, her aracı veya yapabildiğimiz her şeyi teker teker e, anlatırsak birazcık daha havada kalabilir. Bunun yerine bir objeyi modellemeye çalışırken süreç aşamasındayken karşımıza çıkan sorunları gidermek için gerekli eşyaları kullanıyor olacağız burada. Bu sefer bir koltuk modellemeye çalışalım. Böyle hani biraz daha yumuşak olan, geniş olan koltuklardan, televizyon izlemek için oturulan şeylerden. Hatırlarsanız farenin topuyla burada hareket edebiliyorduk. Topla ileri geri gidebiliyorduk. Shift'e basılı tutup farenin topuyla veya orta tuşuyla işte ekranı kaydırabiliyorduk. Bunlar en çok kullanıyor olduğumuz şeylerdi. Neyler? Kısa yollar. Şimdi tabii bir şeyi modellerken yapacağımız şeyin tek bir yolu yok. Birden fazla şekilde yapabiliriz. Mesela dolap örneğinde içe doğru oymaya çalışmıştık. Bir başkasında da işte dışa doğru çıkartmıştık. Dışa doğru yükselterek çıkarttığımız metodla deneyelim isterseniz bu sefer yine. Şimdi oluşturacağımız koltuğun tabanı olarak bu ilk ana objemizi kullanıyor olacağım. Tabanı olması için tabii birazcık genişleteceğim, boyutlarını değiştireceğim. Bunun için S'ye basıyorum. Scale'ın S'si. Soldaki e, toolbar'dan da seçebiliriz. Bunu sadece X eksenine kısa, kısıtlamak için X'e bastım. Sonra farenin tuşunu tıklıyorum. S'ye tekrar bastım. Bu sefer Y'ye bastım. Sadece Y ekseninde hareket ettiriyorum. İşte hemen hemen bir koltuk genişliğine getirmeye çalışıyor olacağız. Tabii bunu gerçek ölçülerle e, yapıyor olsa, olursanız daha gerçekçi olacaktır. Tekrar S'ye basıyorum. Bu sefer Z'ye basarak Z eksenine bıraktım sadece e, hareketi. İşte ortalama bir koltuk olabilecek yüksekliğe gelince burada e, Object Mode'dan Edit Mode'a geçiş yapıyorum. A'ya basarsak eğer seçimi bırakabiliriz. Hatırlarsanız Kontrol R'ye basarak e, bir kesit alabiliyorduk. Bu kesiti alacağımız kenara e, getirip faremizi bu durumda yan yüzlerden bir tanesine getiriyorum. E, tıkladığımız zaman bir e, Kesit alanı oluşturuyordu ve kesit alanını bu yüzeyde hareket ettirebiliyorduk. Koltuğun arka e, dayanma kısmı için ayarlıyor olacağım bunu. O yüzden şurada bir yerde bıraktım. Ve daha sonra koltuğun bir de e, kol dayama kısımları olacak. Onlar için birer kesit almak istiyorum. Bunun için yine kontrol R'ye bastım. Bu sefer e, diğer eksende kesit alacağım. Bir tane bu yan için ayarlıyorum. Kontrol R'ye basıp tıklayıp işte bir tane de bu yan için ayarlıyorum. Bunları tabi e, simetrik yapmaya da çalışabilirdik. Daha iyi olurdu simetrik olsalar. Fakat şimdilik e, bu şekilde yaptık. İsterseniz simetrik nasıl yapabilirdik ona bakalım. Geri aldım. Yaptığım iş iki, son iki değişikliği kontrol Z'ye basarak. Burada X mirror diye bir tane seçenek var. Bunu seçtiğiniz takdirde X ekseni boyunca yaptığınız bütün değişiklikler X ekseninin e, aynalanmış hali olan öbür tarafta da geçerli olacaktır. Bu durumda kontrol R'ye basıp da e, şu eksenden kesecektik. Ne yaptık bir dakika. kontrol R'ye basıp böyle yaparsak hmm, evet, bu işe yaramıyor sanırım. Her neyse, onu anlatmadım olarak varsayın. Tekrar deneyeyim. Buradan alabiliyoruz fakat e, X mirror açıkken yatay eksende şu an yapamadık. Her neyse. Kitlemeyelim en iyisi. Kitlemeden geri gitmeye çalışalım. Kitlememişiz, tamam. Ee, X mirror'ı kapatıyorum. Bir de şöyle bir şey deneyelim. Topoloji mirror'ı açsak olur mu? Neyse, olmuyor. Olmuyorsa fazla zorlamayalım şimdilik. Bunun muhtemelen başka bir yolu vardır. Fakat şimdilik çok fazla e, derinlemesine inmeyelim. kontrol R ile iki yanı da ekliyorum. Bunun dışında bir de e, şimdi geri alayım, şunu da anlatmış olayım. kontrol R'ye bastığımızda mor bir çizgi görüyoruz. Kesecek olduğumuz ekseni belirlerken. Farenin topuyla bu çizgileri arttırmamız mümkün. Daha fazla dilim kesebiliriz. Yani iki tane kesebiliriz mesela. Ama iki tane kestiğimiz durumda yine bunları e, taşımak için teker teker taşıyor olacağız. Yani hani e, böyle ikisini farklı yanlara götüremiyoruz. Her neyse, bu işlemi ben geri aldım. X mirror'ı kapattım. Şimdi sadece kontrol R'ye basıp bu mor çizgi oluşunca tıklayıp e, iki yana da kesit alanları oluşturdum. Bunları işte ölçülerine göre yapmaya da çalışabilirdik. Fakat şimdilik onunla uğraşmadım.
Eğer numpad yediye basarsak tepeden görünüm alacaktır. Bunu mesela diyelim biraz daha sağa kaydırmak istiyoruz. O hala seçiliyse eğer G'ye basıp bu hareketi sadece X eksenine kısıtlayıp X'e basıp kaydırabiliriz. Ama diyelim ki başka bir şeye bastınız, bunu seçmeyi bıraktınız. Yani şimdi şu noktaları Shift'e basılı tutaraktan belki tekrar seçmeyi deneyebilirsiniz. A'ya basıp seçimi kapatıyorum. Aşağıda hatırlarsanız Edge Select modu vardı. Yani kenar seçebildiğimiz bir mod. Shift'e basılı tutarak yine bu ıı, ayrık kenarları seçmeyi deneyebilirsiniz. Fakat bundan daha kolay bir yol daha var. Eğer o kenarı seçerseniz, şey, e, kenarlardan, şimdi bizim kestiğimiz dilimi bir bütün olarak düşünürsek, ona ait kenarlardan birini seçtikten sonra alttan Select'e geliyorum. Burada Edge e, Ring'i seçiyorum. Pardon, Edge Ring değildi, bunu karıştırdım yine. E, Select'ten Edge Loop'u seçiyorum. O kenar e, döngüsünü tamamlayacak şekilde diğer seçimleri de yapıyor. Yani bu dilim neye aitse Edge Loop'u seçtiğim zaman Select'ten o dilimin tamamını seçmiş oluyoruz. Tepeden görüp G grab'a basıp X ekseninde kısıtlayıp hareketi e, taşıma işlemini yapabilirim. Şimdi bazı yüzeyleri yukarı çıkartıyor olacağız. Yüzey seçim moduna geldim. E, arka hizayı şimdi E'ye bastım. Belli bir miktar yukarıya yükselttim. Kol kısımları için de Shift ile beraber çoklu seçim yaptım. E'ye basıp kol kısımlarını da yükselttim. Gördüğünüz gibi çok e, kütükten oyulmuş gibi gözüken bir koltuğa sahip olmuş olduk böylelikle. E, temel haliyle böyle bir şey olacak koltuk. Fakat e, eğer koltuğa biraz daha e, gerçekçilik katmak istiyorsanız, mesela koltuğun yumuşaklığını daha böyle e, hissedilir kılmak istiyorsanız, ne bileyim orası burası ezik olsun, kenarları biraz daha yuvarlak olsun istiyorsanız koltuğu biraz daha detaylandırmamız gerekecek. Fark ettiyseniz Edge modda belli köşeleri, kenarları var objenin ve arka hizada şu nokta seçim moduna geri geldim. Şu köşeyi, şuradaki iki noktayı seçelim. Bunu ne kadar kaydırırsak kaydıralım, burada hani yumuşak bir yüzey oluşmayacaktır tek nokta olduğu durumlarda. Objenin eğer detayını arttıracaksak, detayı derken diyelim bir insan yüzü, yani insan yüzünü bir küpün üzerine şekillendiremeyiz. Çünkü orada daha farklı noktalara ihtiyacımız olacak. Burun için mesela tek bir öne çıkmış nokta yeterli olmayacaktır. Orada daha fazla nokta kullanmamız gerekecektir. Object moda gelip sağda Properties ekranında Bir İngiliz anahtarı var. Object Modifiers. Oraya geliyorum. Ve bir Add Modifier diyorum. Burada çeşitli e, obje üzerinde değişikliğe yol açan, modifiye yapan e, araçlar var ve bunlardan Subdivision Surface'ı kullanıyor olacağız şimdi. Subdivision Surface dediğimiz zaman koltuk şimdi garip bir hal aldı gördüğünüz gibi ama e, fark ettiyseniz daha yumuşak yüzeylere sahip olması için köşe sayısı arttırıldı. Burada Subdivisions diye bir e, ekran var. Subdivisions kaç defa koltuğun e, bölündüğünü söylüyor. Burada eğer wireframe moduna geri gelirsek view'ı azalttığım zaman gördüğünüz gibi bu ilk hali. View'da bir tane e, eklediğim zaman her yüzeyi işte belli bir miktarda bölmeye başlıyor. Ve bu ne kadar fazlaysa o yüzey o kadar fazla defa bölünüyor. Burada bir view bir de render diye bir seçenek var. Render zamanında, render yapıldığı zaman ne kadar bölünsün? Şu an modifiye yaparken ne kadar bölünsün? Onu seçmiş oluyoruz burada. Render zamanında işte daha detaylı olabilir. View e, numarasını küçük tutarsak biz obje üzerinde düzenleme yaparken bizim işimizi kolaylaştıracaktır. İşlemciden ve görüntü kartımızdan daha az e, yük bindirecektir bunlara. Fakat tabii hani bunu yüksek tutmak da mümkün. Bu sefer işte e, modellememiz daha zorlaşacak. İkisi birbirine eşit de olabilir. Gördüğümüz objeyi render ederiz veya render modunda biraz daha bekleyerek daha iyi sonuçlar almaya çalışabiliriz. E, şimdi bu modifier henüz e, burada mevcutken edit moda gelirsem eğer, gördüğünüz gibi tamam içeride bir yandan e, bizim şeyi görüyorum, koltuğu görüyorum. Ama seçim alanı olarak köşedeki e, noktalar var. Solid moda gelsek de yine böyle. Seçim olarak köşedeki noktaları görüyorum fakat obje olarak e, modifier eklenmiş halini görüyorum. Burada objenin esas e, yüzeylerini, mesela yüzey seçim moduna geldim. İlk yaptığımız kutu şeklindeki koltuğun yüzeylerini hareket ettirerek bir yandan modifiye edilmiş haline müdahil olabilirim. Mesela ne yapabiliriz? Şu yanları birazcık genişletebiliriz belki. Shift ile birlikte seçiyorum onları. Ve birazcık yana kaydırıyorum mesela. İşte çok küçük olduğunu düşünürsek. Bu şekilde işte e, değişiklikler yapmamız mümkün. Ki bu değişiklikleri yaptıktan sonra modifier'ı uyguluyor olacağız objenin üzerine. Modifier'ı uyguladıktan sonra tekrar bu noktaya geri gelemiyor olacağız. O yüzden e, bu aşamadayken yapmamız gereken bazı değişiklikler varsa onları yapmamız için e, iyi bir zamanlama diyebiliriz.
Şimdi hani çok da uğraşmıyor olacağım. Apply dediğim zaman bu modifier uygulanıyor olacak fakat bir uyarı verdi. Edit moddayken modifier'ı uygulayamıyoruz dedi. Object moda geri geliyorum ve Apply'a basıyorum. Bu sefer Edit moda geri geldiğim zaman gördüğünüz gibi e, bu modifier, Subdivision Surface Modifier, yüzeyleri bölen modifier uygulanmış durumda ve e, eğer bir şeyleri yükselteceksem, bir şeyleri hareket ettireceksem bunların üzerine uygulanıyor gördüğünüz gibi. Ee, şimdi koltuğa biraz daha biçim vermek istiyorum fakat e, buradaki noktalarla ayrı ayrı uğraşmak istemiyorum. Yani gördüğünüz gibi burada bir sürü parçaya ayrılmış durumda ve bunlar benim e, çok kolaylıkla modifiye edeceğim, edebileceğim büyüklükte değiller. O yüzden e, Edit moddan Sculpt moda geçiyorum bu sefer. Sculpt mod, e, sculpture yani heykel tıraşlık yapma, heykel yapma veya oyma mı denir, ne, de, ne deniyorsa artık. Solda şimdi tool menümüz fırça haline gelmiş durumda. Ve faremiz de bir e, fırça halini almış durumda aslında. Burada çeşitli fırçalar var ve bunları kullanaraktan biz bu e, objeyi sanki bir kil çamurundan yapılmış objeymiş gibi şekillendirebiliyoruz. Burada fırça ile ilgili ayarlar var. Radius e, çevresinin e, büyüklüğünü belirliyor olacak fırçanın. Strength, strength ne kadar güç uyguladığını belirliyor olacak. Mesela şimdi fareyle böyle e, basılı tutarak şuralarda gezdirirsem gördüğünüz gibi e, objeyi o yönlerde büyütüyor, genişletiyor. Daha yakından da bakabiliriz şöyle. Farklı bir hal veriyor objeye. Radius büyükse daha geniş bir alanı etki ediyor. Strength ne kadar güçlü uyguladığını belirliyor. Strength azsa mesela daha hafif hafif değişiklikler yapıyor olacak. Şimdilik bunları geri alalım. Yine burada birkaç farklı fırça var mesela. Az önce Draw'daydık. Onun dışında mesela Grab var. Grab bir yüzeyi alıp çekmenizi sağlıyor. Mesela radius'ını arttırdık. Daha büyük bir alan. Şurayı alıp böyle yukarı doğru çekmeye çalışabilirsiniz. Bu şekilde işte şekil vermeye çalışabilirsiniz. Ee, blob var mesela. Blob'sa e, biraz daha böyle o yüzeyi şişiriyor. Fakat gördüğünüz gibi şu an biraz garip oldu. Evet, şuraya uyguladığımızda daha düzgün oldu. Aynı zamanda burada add ve subtract seçenekleri var. Subtract seçiliyse eğer e, mesela normalde dışa doğru büyütüyorsa o fırça bu sefer tam tersi etkiyi yapıyor olacak. Add modunda yukarı doğru ekliyor, gördüğünüz gibi şişiriyor vesaire. Şimdi bunu birazcık koltuk haline getirmeye çalışalım. Bunun için mesela blob e, herhalde iyi gider. Add dedik. Mesela önden görmek için numpad bire basıyorum. Şuraları birazcık şişirmek isteyebiliriz mesela. Hani çok kullanılmış, böyle çok oturulmuş bir koltuk olsun istiyorsak böyle bazı dokular kazandırabilmemiz mümkün buraya. Tabi çok fazla da kaçmak istemeyeceğiz. Eğer Shift'e basarsanız kısa olarak smooth ediyor olacak. Yani yumuşatıyor olacak. Bunu yine fırçalardan e, ayrıca da seçebilirsiniz. Yüzeyler çok böyle pürüzlü bir hale gelirse, çıkıntılar artarsa smooth moduna getirerek böyle sanki e, elinizle e, kil çamurunu yumuşak bir e, yüzeye sahip olacak hale getiriyormuşsunuz gibi oluyor. Ne biçim cümle kurduysam artık orada. Ee, işte buradaki çeşitli fırçaları deneyerekten, deneye yanına giderekten farklı şeyler yapmak mümkün. Tabi burada objemizde e, ne kadar detay olursa, ne kadar nokta, ne kadar köşe olursa o kadar daha iyi e, modifiye ediyor olacağız Sculpt modunda. Şimdi Object moda geri geldim. Tekrar modifier ekliyorum. Subdivision Surface. Bu sefer iyice işte abartmaya çalıştım. Mesela wireframe'e gelince noktalar öyle çok ki yani ekranda çok oldu. üç olsun mesela, apply diyorum. Sculpt moda geri geldiğimiz zaman eğer Solid moda geçersek bu sefer gördüğünüz gibi çok daha detaylı bir objeye sahip olduğum için yaptığım fırça değişiklikleri daha farklı bir şekilde etki ediyorlar gördüğünüz gibi. Bunu deneye yanıla tabii. Ee, neyi deneye yanıla? Neyse. Yani deneye yanıla değil de e, objenin ne kadar köşeye sahip olması gerektiği, ne kadar detaylı olacağına bağlı. Ve siz hani obje üzerine ne kadar detay vermek istiyorsanız ona göre bir e, Subdivision Surface uygulamanız gerekecek. Her neyse şu an böyle çok koltuğa benzetecek şekilde şeyler yapmadık ama <laughs> idare eder de diyemiyoruz. Smooth'a geri geleyim, şöyle birazcık şey yapmaya çalışalım. Biraz daha düzgün bir yüzey sağlamaya çalışalım en azından. Bu işte harabe haline gelmiş bir koltuk. Sculpt moddan Object moda geri dönüyorum. F on ikiye bastığımızda bunu render ediyor olacak. Bu sefer render süresi daha da uzamış oldu. Çünkü ekranda işte çizilecek birçok nokta ve kenar var.
Ve böyle uyduruk bir koltuk yapmış olduk. <laughs> Tabii bunu hani e, yine Sculpt moda geri dönerekten istediğiniz kadar detaylandırmak mümkün. Burada önemli olan hani obje üzerine daha uzun süre çalışmanız. Başlangıçta işte e, daha kaba detayları belirlerken e, boyutu büyük olan bir grab fırçasıyla iş görebilirsiniz. Aynı zamanda e, wireframe moduna geçerseniz eğer hangi noktalar işte hareket ediyor gibisinden de görebilirsiniz. Burada hani neleri çekiyoruz, neleri uzatıyoruz ki e, solid moddayken gördüğümüz değişikliğe yol açıyor. Burada mesela başka ne varmış? F-Clay diye bir fırça var. Bu da yine e, biraz daha genişletmeye yarıyor, şişiriyor. Fakat e, diğerlerinden daha farklı özelliklere sahip. Mesela bu biraz daha kademeli olarak daha yavaş bir şekilde e, yükseltiyor o bölgeleri. Onun dışında e, bazı fırçalar yüzeye daha çok e, çizgiler, detaylar katmanıza sağlayacak şekilde. Mesela bir yüz yapıyorsanız yüze kırışıklıklar katmak için bunu kullanabilirsiniz. Şu ankinde mesela e, koltuğun işte bazı katlanma yerlerini belirlemek için iyi bir araç olabilir belki. Tabii biz koltuğu e, daha düzgün bir şekilde yaptığımız için mesela burada minderleri ortadan bölünüyor gibi bir şey söz konusu değil. Onu da mesela e, Draw fırçasına gelip Subtract moduna gelip Strength'i açıp Radius'ı küçülterek şuraya ortaya e, işte minderleri ayıracak bir şekilde kazmaya çalışabiliriz. Tabii burada bayağı küçük bir fırçayı kullanacağız sanırım. Her neyse, böyle şeyler yapmamız mümkün. En azından hani onları görmüş olduk. Tabii koltuk yaparken <laughs> bu kadar iğrenç bir koltuk yapmamamız gerekiyor olacak. Ee, Bu şekilde koltuğa işte kıvrımlar vermenin daha farklı yolları da var. Bu bölümde Sculpt Modu e, deneyerekten yaptık. Gördüğünüz gibi hani e, kısa zamanda güzel sonuçlar vermiyor bu e, seçtiğimiz yöntem. Kısa zamanda daha iyi şeyler yapabileceğimiz yollar olacak. Onları daha ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Fakat Sculpt modda işte e, daha bir özene bezene e, değişiklikler yaparaktan e, çok daha güzel sonuçlar vermemiz mümkün. Almamız mümkün. Orada yanlış <laughs> kelime oldu. Her neyse, sonraki derslerde görüşmek üzere.